Doktor Erkan Gürgen ben. Şimdi hastalarımızın en çok sorduğu sorulardan biri de belimize vida uyguladığımızda, buralara vidaları uyguladığımızda öne arkaya doğru eğilebilecek miyiz? Namaz kılabilecek miyiz? Spor yapabilecek miyiz? Yüzebilecek miyiz? Oturabilecek miyiz? Yerden bir şey alabilecek miyiz gibi onlarca, yüzlerce soru var. Şimdi uyguladığımız vidalar burada. Bu uyguladığımız vidalar e, hastamızın öne arkaya eğilmesine, e, ayakta durmasına, önden eğilip yerden bir şey almasına engel değil. Şöyle ki bizim öne doğru eğilmemizi sağlayan şu kalça oynağındaki eklemler. Bu eklemler e, sayesinde biz öne arkaya doğru eğiliyoruz. Burada omurgamız yüz seksen derece öne doğru arkaya doğru eğilmiyor. Buradaki eğilme ancak bir iki derece, bir iki derece katkısı var. Yani siz öne doğru doksan sekiz derece eğilebiliyor iseniz eğilme kapasiteniz doksan dört dereceye, doksan altı dereceye iniyor. Yani sizin büyük bir kısıtlamaya sebep olmuyor bu vida ameliyatları. Korkulan ve halk arasında söylenen işte vida ameliyatı oldu, kas katı kesildi. Bazen öyle ameliyatlarımız var ki sakrum dediğimiz eski vidalarından ta buraya kadar yaklaşık on altı on sekiz tane vida, skolyoz ameliyatlarında bu kadar vidalar koyuyoruz. Bu hastalar bir de genç hastalar, işte on dört yaşında on beş yaşında genç kızlarımız e, ağır skolyoz operasyonları oluyorlar ama bunlar günlük hayatlarına devam ediyorlar, evleniyorlar, çoluk çocuk sahibi olabiliyorlar. Yani özetle şunu söylemek istiyorum. Omurga cerrahisiyle bu hastalarımıza uyguladığımız vidalar hiçbir zaman ameliyat sonrası hasta için e, hareket kısıtlılığına neden olacak operasyonlar değildir efendim. Saygılarımla, hoşçakalın.